Bugün size başınızın derdi olan lordozdan nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Merhaba, Umut Varol ben, kıdemli fitness antrenörü. Birçok insan lordozdan kurtulmak için YouTube'da gördüğü, burada gördüğü birçok farklı egzersizi yapıyor ama sonuç alamıyor. Bunun bazı sebepleri var. Birincisi, yeteri kadar kalçanızı güçlendiremiyorsunuz. İkincisi, yeterli şekilde kaslarınızı esnetemiyorsunuz. Biz şunu biliyoruz ki lordozun en büyük sebebi bel kaslarında, yani quadratus lumborum'da gerginlik, psoas'ta gerginlik yani esneklik kaybı, kalça kaslarında zayıflık ve quadriceps kaslarınızda gerginlik. Ben bugün size 3 farklı hareket göstereceğim ve bu 3 farklı hareketle birlikte hem kalçanızı kuvvetlendireceksiniz, hem psoas ve quadratus lumborum kaslarını esneteceksiniz ve lordoz probleminden hızlıca kurtulacaksınız. Birçok antrenör anlatırken şundan bahsetmiyor. Quadratus lumborum ve psoas kasları fasyal olarak birbirine bağlıdır. Bunların ikisi beraber kısaldığında genellikle çok oturmaktan veya kalça kaslarının çok zayıf olmasından ötürü kısalırlar. Birbirini tetikliyor ve lordoz durumu oluşuyor. Ve bir sonraki videoda ayak bileği mobilitesinden bahsedeceğiz. Bu bahsettiğimiz konuda lordozla yine ilintili olacak. O videoyu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen hareketleri nasıl yapacağız, nasıl uygulayacağız ona geçelim. İlk hareketimiz windmill modifiye edilmiş haliyle uygulayacağımız bir harekettir. Bu hareket belinizin yan tarafında olan, tam şurada olan quadratus lumborum kasını iyi şekilde hem esnetecek hem kuvvetlendirecek. Bu kasta oluşan problem genellikle lordoz durumunu tetikler. Bu hareket size biraz karmaşık görünebilir ama karmaşık değil. Çok kolay ve rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Benim danışanlarımda çok sık kullandığım bir hareket. Öncelikle kettlebell'imizi aldık veya bir dumbbell da kullanabilirsiniz. Önemli değil. Yukarıya pres yaptık. Kettlebell yukarıda. Bir ayağımızı dışa bakar şekilde uzattık. İkincisi hafif çapraz şekilde yine dışa bakıyor. Kolumuz tam olarak gergin. Yavaşça sol öne doğru uzandığım quadratus lumborum kasının esnediğini hissettim ve doğruldum. Tekrar sola doğru uzandım, esnediğini hissettim ve doğruldum. Ve tekrar. Windmill hareketi quadratus lumborum kasınızı hem esnetecek hem kuvvetlendirecek. Aynı zamanda Arka bacak kaslarınızı esnetecek. Aynı zamanda gergin kalça kaslarınızı da esnetecek. Yani öncelikle bir sizi esneten bir hareket kullanacağız. Windmill. Buradaki bütün kompleksi esnetmenize katkı sağlayacak. İkincisi split squat. Ama split squat'ı yaparken goblet tutuşta yapacağız. Bu sayede dik bir duruşla beraber aktif olan bacağımızın quadriceps kasının ve bağlantılı psoas lumbarum kaslarının rahatlamasını, esnemesini sağlayacağız. Şimdi bu hareketi nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Kettlebell'imizi elimize aldık. Önümüzde goblet tutuşta. Bunu göğsünüze yaslamayın. Dirseklerinizi kendinize yaslamayın. Bu ağırlığı taşıyın. Bir adım geriye attık. Dik durdum. Kalçamı sıktım. Kalça sıkışı çok önemlidir. Karnımı hafifçe içeri çektim. Zaten bu pozisyonda quadricepsiniz çok gerginse hemen gerildiğini hissedersiniz. Dikey olarak aşağıya doğru iniyorum. Yavaş şekilde. Sonra kalkıyorum. Yavaş şekilde. Sonra kalkıyorum. Yavaş şekilde iniyorum. Sonra kalkıyorum. Ve her seferinde split squat'ı yaparken doğru pozisyon alıp kalçanızı sıktığınızda bir adım geride aşağıya inerken quadriceps kasınızın iyi şekilde esnediğini göreceksiniz. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam basit bir esneklikle neden bunu kurtaramıyoruz? Olsaydı zaten bu videoyu izliyor olmazdınız. Yani ben işte birazcık quadricepsimi esnettim. Psoas'ımı esnettim. Olmuyor. Ağırlık altında doğru şekilde egzersiz yaparken hem o kas esniyor hem de zayıf olan kalça kasınız kuvvetlenmeye başlıyor. Bu sayede birçok işi aynı anda görüyorsunuz. Bu yolla anlatmamın diğer sebebi ise kuvvet antrenmanı yapanlar sadece esneklikle kurtaramıyorlar. O yüzden daha farklı bir yaklaşım gerekiyor. Üçüncü hareket kalçamızı güçlendireceğimiz, arka bacağı güçlendireceğimiz, aynı zamanda lordozu tetikleyen diğer konu olan karın kaslarımızı iyi şekilde güçlendirip kontrakte edeceğimiz, yani kalça ve karın ilişkisini kolayca kurabileceğimiz swing egzersizi. Swing egzersizinin nasıl yapıldığını hızlıca göstereceğim. Ama çok detaylı bir video var. Bunu da aşağıya ekleyeceğim. Bunu kolayca görmeniz için iyi olacaktır. Kettlebell'im önde. Belim çok çukur değil, aşırı kambur değil. Deadlift pozisyonu gibi eğildim. Kontrollü şekilde aldım.
Swing egzersizi kalça kaslarınızı, arka bacak kaslarınızı güçlendirirken tam bitiş sırasında ayakta bir plank yapar gibi karın kaslarınızla kalçanın kontrakte olmasını, birlikte çalışmasını sağlar. Bu sayede zayıf olan karın kaslarınız kuvvetlenir, zayıf olan kalça kaslarınız kuvvetlenir. Şimdi bu video içerisinde size 3 farklı hareket gösterdim. Bir, windmill, esneme ile ilgiliydi. İkincisi split squat, hem esneme hem kuvvetle ilgili. Üçüncüsü swing egzersizi. Nasıl uygulayacağız? Öncelikle windmill ile başlayacaksınız. Sağ taraf 5, sol taraf 5. Biraz dinlen 60 saniye kadar. 2-3 set uygula. Sonra split squat'a geç. Anlattığım şekilde kalçayı sıkarak dik bir duruşta goblet taşıma şekliyle yine 7-8 tekrar yap. Yavaş tekrarlar. Esnemeyi hisset. 7-8 sağ, 7-8 sol. Eğer ağırlık kullanmak istemiyorsanız boş da yapabilirsiniz. Biz split squat egzersizini birçok atletik çalışmada ön esnetme, mobilite şeklinde zaten kullanıyoruz. Bunu siz de kullanırsanız çok faydalı olacak. En son üçüncü olan egzersiz swing egzersizi. 10-15 tekrardan 3 set yapabilirsiniz. Haftada 2 defa uyguladığınızda bir ay içerisinde eğer doğru yaparsanız, bu videoyu tekrar tekrar izleyin. Ben hareketlerin detaylı çekimlerini yine aşağıya çektikçe ekleyeceğim. Eğer doğru yaparsanız 1 veya 2 ay içerisinde lordozun tamamen azaldığını, belinizin düz durduğunu, şu lordozdan kaynaklı göbeksi görünümden kurtulduğunuzu ve tamamen düz durduğunuzu fark edeceksiniz. Birçok insanın aslında göbeği yok ama lordozdan dolayı olduğunu zannediyorlar. Yorum yapın, abone olun, bir şeyler söyleyin ki izlediğinizi bileyim. Görüşmek üzere.